Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar buradayım. Allah nasip ederse. Ee, sanıyorum ki sizlere bir açıklama e, yapmak zorundayım ya da benden bir açıklama bekliyorsunuz. Çünkü çok Instagram'dan olsun, videoların altına olsun aşırı derecede mesajlar geldi. İşte neredesiniz, bir şey mi oldu, ne zamandır yoksunuz, sizleri bekliyoruz, ne zaman vlog çekeceksin diye e, mesajlarınız geldi. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum bunun için. Gördüğünüz gibi bizler çok iyiyiz aslında. üç ay boyunca neden vlog çekmedim? Biraz dinlenmek istedim. Beni daha önceden beri takip eden arkadaşlar biliyorlar ki bayağıdır uğraşıyorum ve artık nasıl söyle, yani nasıl söylenir, sinirler hani böyle artık yeter yapmayacağım noktasına geldim aslında. O yüzden de e, vlog çekmeyi bırakmadım. Aslında çok özledim. Hatta şu anda kamerayı elime alırken de biraz <laughs> bayağı bir geçti. Nasıl çekeceğim, nasıl konuşacağım, nasıl yapacağım? Bayağı bir süre oldu çünkü üç ay oldu. Ve üç aydır kamerayı ara ara elime aldım. Bir şeyler de çektim ama devamlı bir şekilde gelmedi arkadaşlar. O yüzden bugün dedim ki bugün Zeynep kesinlikle kamerayı eline almak zorundasın, vlog çekmek zorundasın. Çünkü mesajlar aşırı derecede çoğaldı. Bir kamerayı elime aldım ve sizlere bir merhaba demek istedim. Bizler dediğim gibi çok iyiyiz. Çocuklar iyi, Özgür iyi. Hayatımızda değişen hiçbir şey yok. Aynı şekilde devam ediyoruz. Arada bayağı bir şeyler oldu. İşte Oğuzhan, hatta onu galiba en son atmıştım. Oğuzhan'ın bir kolu çıktı. Onun tedavisine başladık. Hatta bu hafta e, hastane randevumuz var. Bu hafta iki gün çalışacağım sadece zaten. Gerisi evdeyim ve bu fırsatı değerlendirip her gün vlog çekmeyi deneyeceğim. Elimden geldikçe söz vermiyorum, deneyeceğim. Ve şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Video günleri her gün olmayacak. Çünkü her gün kesinlikle yetiştiremem. Sabahtan akşama kadar çalışıyorum arkadaşlar. Haftada üç gün atabilirsem ne mutlu bana. Video günlerini de daha tabii ki de belirlemedim. Ona göre ayarlamam gerekiyor. İlk bu videoyu bu gece inşallah atmayı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi aşırı mesajlar geliyor. Gerçekten aşırı mesajlar geliyor. Bu kadar sevildiğimizin farkında değildim desem yeri var. Çok sağ olun. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hatta biri yazmış ki seni izleyen ve sevenlere çok büyük haksızlık ediyorsun diye.
Bunun için de sizlerden özür diliyorum. Gerçekten yani böyle düşünenleriniz e, olduğunu bilmiyordum açıkçası ve bu tabii ki de insanı ister istemez hem motive ediyor hem de mutlu ediyor. Onun dışında annemler geldi gitti. Hatta Ramazan'ı, Ramazan'dan bir gün önce geldiler ya da iki gün önce geldiler, öyle bir şey. Ondan sonra Ramazan boyunca buradalardı. Bayramdan önce de maalesef bayramı birlikte geçiremedik. Geri dönmek zorunda kaldılar. Bazı olaylar oldu. Onları bilmiyorum ne kadarını anlatsam size ya da anlatmasam şimdi. Annemin izni olmadan da pek bir şey anlatmak istemiyorum ama birkaç bir şeyler oldu. Annem Ümre'ye gidecekti. Nasip olmadı, öyle söyleyeyim. Her şey tabii ki de nasip kısmet. Ee, o yüzden bayrama kalmadılar ve geri döndüler. Hatta bayrama iki üç gün varken geri döndüler. Maalesef bayramı birlikte geçiremedik. Ee, ama kısmet de olmadı. Normalde şu anda Ümre'de olacaklardı ama dediğim gibi her şey nasip kısmet. Özgür hala aynı şekilde devam çalışıyor. Ben deseniz öyle devam çalışıyorum. Onun dışında hatta iş yerindeki arkadaşlarım bile e, biliyorlar. Daha doğrusu şöyle, YouTube yaptığımı biliyorlar. Ben söyledim. O da nasıl konusu açıldı. E, iş yerinde bir arkadaşın eşi YouTube yapmaya başlamış. Yani YouTube'a başlamak için işte birkaç eşya falan almış, ceza yemiş. O şekilde konu açıldı. İşte çok hevesli falan diyerekten ben de dedim benim de bir YouTube kanalım var ama şu an hiç çekim yapıp atmıyorum falan. Tabii bu sefer sormaya başladılar işte kaç abonen var vesaire diye. İş yerindekiler bile hatta diyor hani video çekip atmadın mı, kanalımı falan biliyorlar. Ben dedim vakit bulamıyorum ki atayım. Senin doğum günü oldu. Oğuzhan'ın doğum günü oldu. Oğuzhan'ın doğum günü bayağı oldu, o da bana bakıyor <laughs> diye. Böyle aslında dediğim gibi birkaç kere çok elime alıp niyetlendim. Bıraktım, niyetlendim, bıraktım. Video çekmeye başladım. Ondan sonrasında tekrar e, devamı gelmedi. Bir şekilde o motivem burada değildi yani. Ama şu anda kendimi tekrar hazır hissediyorum. Ve dediğim gibi her gün at, atamayacağımı biliyorum. Yani her gün belki atmak isterdim ama her gün atamayacağımın farkındayım. Çünkü sabah evden çıkıyoruz, akşam beş altı gibi anca eve geliyoruz. O yüzden de biraz imkansız. Yani vlogları da şu şekilde büyük bir ihtimalle olacak. Kısım kısım çekip birleştirip o şekilde yükleyeceğim. Ya da hafta sonu çekip o şekilde yükleyeceğim. O yüzden lütfen şimdiden hani birden hani bir günden öteki güne atlanırsa şimdiden söyleyeyim, lütfen kusuruma bakmayın. Ama tekrar YouTube'a komple geri dönmek istiyorum. Sizleri özledim. Video çekmeyi de özlemişim. Çenemden belli olduğu üzere altı buçuk dakikadır <laughs> konuşuyorum çünkü. Ee, ev ahalini de göstereyim. Bugün günlerden pazar ayrıyetten.
Şöyle dediğim gibi fazla bir değişiklik yok. Özgür her zamanki gibi her e, olduğu yerinde, azıcık sesini kıssana. Olduğu yerinde, evet, rahatsız ettik beyefendiyi.
Ettin yani. Koca hafta ben de bu filmi bekliyorum.
Ee, e ben e, tamam olabilir. Ne olacak yani bir merhaba desen, iyiyim, şekerlerim desen. <laughs>
Şekerim.
Şekerim iyiyim desen. <laughs>
Herkese merhaba.
Yani gördüğünüz gibi Özgür dinleniyor. Evet, Oğuzhan da burada. Ee, Mete de içeride oyun oynuyor. Şöyle. Mete. Bak, perdeleri yine kapatmış. Ben az önce perdeleri açtım ışık girsin diye. Merhaba diyecek mi?
Merhaba.
Nasılsınız diyecek mi? Demeyecek mi? <laughs> Evet, oyun oynuyor şu anda. Bizde durumlar böyle. Pek değişen bir şey yok. Şimdi şöyle bir düşüncem var. Ee, bu videoyu böyle komple atıp fazla uzatmayıp yeni bir vlog mu başlasam yoksa direkt buna devam mı etsem diye düşünüyorum. Ama bence bunu bu, bu şekilde bırakıp sizlere kısa bir bilgi olarak geçeyim diye düşünüyorum aslında. Ondan sonrasında yeni bir vlog başlayayım. Kısım kısım çektiklerim var. Onları da önümüzdeki vloglara büyük bir ihtimalle eklerim. Çünkü birkaç bir şeyler çektim, yani çekmedim desem bedavaya gitmesin. Bu arada kendime bir makine almıştım arkadaşlar. Vloglarda, yani çektiğim şeylerde o da var. Ama makineyi geri götürdüm. Hiç memnun kalmadım. İlk başta çok memnundum ama ben aslında onu et için aldım. Et yemeklerini biliyorsunuz ben uzun süre ocakta yapıyorum. Beni bayağıdır izleyenler biliyorlar. Ve hani onda daha çabuk olur diyerekten aslında et için daha çok almıştım. Ama etleri maalesef istediğim gibi yapmadığı için, et yemeklerini istediğim gibi şey yapmadığı için ben de dedim ki yani hiç gerek yok. Sadece ıvır zıvır için ben zaten onları çabuk yapıyorum. Hiç gerek yok. Geri götürdüm. Ama Thermomix'i alacağım. Onu biliyorum. Ama bu Lidl'ın markasından almıştım. Thermomix'in çakması aslında. Ve etleri kesinlikle yapamıyor. Yani Thermomix'te oluyor. Onu biliyorum. Çünkü birkaç videosunu bayağı izledim. Et yemeklerini falan gayet güzel yapıyor. Ama et yemeklerinde bu Lidl'ın e, makinesi sınıfta kaldı bende. Ha, diğer şeyleri yapmıyor muydu? Yapıyordu. Ama memnun kalmadım. Ya o kadar parayı verdikten sonra bir o kadar daha üstüne koyup Thermomix'i alırım diye düşündüm. O yüzden de geri verdim. Lafı fazla uzatmayayım. Şimdi e, O görüntüleri buna mı ekleyeyim yoksa bir sonraki videolara mı ekleyeyim diye kararsızım. Neyse, duruma bakacağız ama ben burada size veda edeyim. Eğer videoları eklediysem iyi seyirler, eklemediysem bir sonraki vlogda inşallah nasip olursa görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.